Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bebek emzirme önlüğü dikeceğiz. 3 metre 38 santim aldığım kumaştan daha önce baby nest, bebek emzirme yastığı, alt açma minderi ve küçük bir yorgan dikmiştik. Bir leğen kullanarak böyle yuvarlak bir kumaş elde ettik. Kullandığım leğen 68 çapında. Şu ortasını tırnakla tırnak ütüsü yaptık. 24 santim bir taraftan, 24 santim diğer taraftan işaret alalım. Şöyle katlayalım. Şöyle tırnağımızla tırnak ütüsü yapalım. Burayı kesip çıkartalım. Bir yoğurt kabının kulpunu aldım. Şu sert olan yerleri kesiyorum. Kestiğimiz bu taraftan yarım santimden işaret alalım. İşareti alıp çizdiğimiz burayı şöyle tırnak ütüsü yapabilirsiniz veya hazırda ütünüz varsa ütüyle de ütüleyebilirsiniz. Kulpumuzun genişliği 1 santime yakın. Şu katladığımız yerden koyalım. 1 santimden işaretleyelim. Tekrar burayı katlayıp ütüsünü yapacağım. Şöyle tırnağımızla da yine yapabiliriz. Şöyle makinamızın dikiş ayağını taktık. Kumaşımızın şurası tam ortada olacak şekilde yerleştirelim.
Tam uçtan dikiyoruz. Bu kovamızın kulpu böyle kendiliğinden yuvarlak olduğu için burayı düz yüzden yuvarlak yeri bize bakacak şekilde yerleştirelim. Tam ortalayalım. 9,5 santim bu tarafta payımız kaldı. Boşluk olarak 9,5 da bu tarafta. Buralardan makine dikişi yapalım. O tarafa bu tarafa kaçmasın. Şöyle sabit dursun. Şöyle makinamı bu tarafı dikerken biraz bu tarafa kaydırdım yoğurt kulpumu. Bu tarafı dikerken bu tarafa kaydırarak diğer yaptıklarımda tül kullanmıştım. Komşum vermişti. Bunu da artan kumaşımdan şöyle 5'er santim 5 5 olarak çıkartalım. Çıkarttığımız bu parçaları birbirine makinede ekleyelim. Birleştirmemi yaptıktan sonra makinede sülfüle yaptım. Sonra makinamın kıvırma ayağını takarak incecik bir kıvırma yaptım. Kumaşımızın burası katladığımız taraf, üst tarafa küçük küçük teller alalım. Ben makinede almıyorum, elimde alıyorum. Makinede aldığımız zaman bazen çekiyoruz, kopmalar oluyor. Böyle küçük küçük tel alıp büzgüsünü yapalım. Pırpırımızı böyle hazırladık. Şu iki başlarını tutturalım.
Şöyle iki taraf, iki düz taraf içe gelecek şekilde şöyle koyalım. Şuraları toplu iğne taktım, ipimi biraz doladım çıkmasın diye, açılmasın diye. Şöyle yarım santimden iğneleyelim. Diğer tarafta iğneleyelim. Büzgüsünü şimdi hepsini eşit olacak şekilde şöyle dağıtalım. Elimizle dağıtalım. Yarım santimden iğneleyerek gidelim. Baştan başlayalım. Yarım santimden küçük küçük tellerimizi alırsak makinede daha düzgün olacak. Şöyle. Makinasını bu büzgülü taraf alta gelecek şekilde yerleştirelim. Şöyle arada bir düzeltelim, katlanmasın.
Yine büzgülü taraf arka tarafta kalacak şekilde makinamızın sülfüle ayağını taktık. Sülfülesini yapalım. Sülfülesini yaptıktan sonra çevirdim, düz yüzden şurayı ütüledim. Makinamızın düz dikiş ayağını taktık. Bu açık kalan taraftan başlayalım. Sonra buraya gelince şöyle 1 milim kadar buradan spor dikişi yapalım. Şurada dönelim. Makinamızın bu taraftaki ayağı büzgümüzün üzerinde olsun. İğnemiz bu dikişin biraz üstünde. Böyle devam edelim. 8 santim enden çıkarttık. Şimdi bunu boyuna bağ olarak dikeceğiz. Terse çevirelim. Yarım santimden makinaya çekelim. Kumaşımızı ters çevirelim. Şöyle bir büyük ip alalım. Şuradan bir tane pekiştirelim. İğnemizi içine verelim.
Şurayı biraz çekelim önce, sonra kendisi gelecek. Şöyle yaptıktan sonra şuradan çektikçe gelecek. Şöyle dikiş ortada kalacak şekilde ütüsünü yapalım. Bu önlük emziren annelerin çok işine yarayacak. Hastaneye, yolculuğa, hastane, nerede olursa hemen boyunlarından takıp rahatça bebeklerini emzirecekler. Kulpumuzun bu ağız kısmını şöyle içeriye verelim. Yarım santim, 1 santim kadar içeriye verelim. Şöyle içine verdikten sonra önlüğümüzün bu fırfırlı yerine tam dibinden şöyle yerleştirelim. Bir alttan dikiş vuralım, bir de buradan dikiş vuralım. Bağımızın tek tarafını diktim. Diğer tarafını dikmiyorum. Kızımın boynuna ayarladıktan sonra dikeceğim. Bağımızın boyu eni 8 santim almıştık. Boyu 42 santim iyi geliyor. Fakat ben biraz fazla koydum. Belki uzun olabilir diye. Burayı toplu iğneyle tutturacağım şimdi. Evet arkadaşlar, önlüğümüzü bitirdik. Boyun bağını istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Biraz uzun kestiğimiz zaman istediğiniz ayara gelir. Bebeğinizi şu üst taraftan açarak bakabilirsiniz. Havadar bir önlüğümüz oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, beğenir ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.